Arkadaşlar Mix Zone'a doğru ilerliyoruz. Size de yakından göstereyim. Fenerbahçe Otoparkı. Bu yoldan ilerleyerek Mix Zone'a gidiyoruz. Şimdi biraz sonra futbolcular stadyumdan ayrılacaklar ve ben de sizlere hepsinin tek tek stat'tan ayrılış görüntülerini göstermeye gayret edeceğim. Tabii güzel arabalar da var tabii ki. Fenerbahçe bu akşam Ferencvaros'la bir bir berabere kaldı. Tabii ayaklar Ferencvaros maçındaydı ama akıllar pazartesi günü oynanacak derbideydi arkadaşlar. O yüzden de maç çok büyük bir keyifle oynanmadı açıkçası. Tedbirli, temkinli bir ayak frende
Sen beni bir yürütmüş.
bu şekilde bir maç ceyran etti. Fenerbahçe tedbirli oynadı, temkinli oynadı. Sakatlıklardan kaçınmaya çalıştı. Genellikle her şey iyi gitti fakat işte Jhon Duran'ın gördüğü kırmızı kart biraz keyifleri kaçırdı. Çünkü derbiye netice itibariyle bir moral bozukluğuyla girme durumu söz konusu oldu. Keyifleri kaçıran bir tabii ki kart. Zaten altmışta oyuna girdi. Çok kısa sürede de gereksiz bir kırmızı kart gördü. Şimdi arkadaşlar birazdan oyuncular çıkmaya başlayacaklar. Göstermeye çalışacağım. Şimdi e, zaten bu maçta çok fazla benim kişisel olarak beklentim yoktu. Çünkü e, az önce de söylediğim gibi ayakların yeşil çimlerde ama zihinlerin pazartesi günü oynanacak derbide olduğunu düşünüyordum maç öncesinde. Zaten Tedesco da kadrosunu o şekilde kurdu arkadaşlar. Yani ilk yarıda e, Galatasaray maçında oynamayacak isimlere yer verdi. Oğuz gibi, Archie Brown gibi. İkinci yarıda da Galatasaray maçındaki kozlarını sahaya sürdü. Bir nevi antrenman olur gibi düşündü bence. Bugün katıldığım canlı yayında da onu söylemiştim. X-Sport tabii canlı yayına katıldım. Bir gün önce de H T Spor'da katıldığım yayında da aynısını söylemiştim. E, ikinci yarının belli bir diliminden sonra Galatasaray maçındaki kozlarını bir antrenman maçı niteliğinde sahaya sürdü. Ama e, tabii Jhon Duran'ın kart görmesi keyifleri kaçırdı. E, her şey zihinler Galatasaray maçına takılı arkadaşlar. Dolayısıyla da fazla bir şey beklemiyordum ben bu maçta. Aynen de o şekilde cereyan etti. Yiğit Efe'yi çok beğendim gerçekten. E, Fenerbahçe maçında Fenerbahçe formasıyla böyle bir e, performansı göstermesi ilk maçında çok evet şaşırtıcıydı. E, umdum, umduğumun çok daha ötesinde çok başarılı bir performans sergiledi. <coughs> Talisca'yı da çok beğendim arkadaşlar. Talisca da e, bu sene oynadığı yirmi maçta sekizinci golüne ulaştı. Ki sakatlık nedeniyle sezon açılış kampı görmedi bu oyuncu. Buna rağmen çok başarılı bir yükseliş trendine girdi. Sessiz, derinden, çok göze batmadan sadece işini yaptı. Zaman zaman tepki aldı ama o hep işini yaptı ve gollerini attı.
Ugye otthon dolgozgattunk, aztán be van kapcsolva a tévé, és ismét
E, bu akşam beğenmediğim oyuncularına sıra gelirse, e, tabii ki Jhon Duran'ı en başta eleştireceğim oyuncu. Onun ardından da Kerem Aktürkoğlu'nu eleştirmek gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü Kerem Aktürkoğlu da Galatasaray maçının stresini en derinden yaşayan oyunculardan biri ve e, bu akşam e, umduğumun çok altında oynadı. Gerçekten de. E, bunun yanı sıra Oğuz'da geçen seneye oranla yaşanan düşüş aynen devam ediyor hala. Hatta tırmanarak devam ediyor. E, bu üç oyuncunun dışında takım e, normal oyununu oynadı. Ama en beğendiğim oyuncu Yiğit Efe ile Talisca olduğunu da tekrar belirtmek isterim. Skriniar zaten her maçında iyi, her maçında yüksek performans oynuyor. Bir takımın askeri konumunda gerçekten çok başarılı.
Néhány kamerás felállt.
E, aleykümselam sevgili Mustafa. <laughs> Tabii ki oynayacak. Yani bu UEFA Avrupa Ligi ile Süper Ligimiz apayrı kategoriler biliyorsunuz. Ama moral bozukluğu açısından bence çok sorgulanacak şimdi, çok eleştirilecek. Onlar da tabii bir moral bozukluğu yaratır mı Jhon Duran'da? Ee, öyle bakmak lazım. Tabii Fenerbahçe e, yönetimi olsun, teknik heyet olsun bu kırmızı karttaki moral bozukluğunu ve düşüşü absorbe etmeye çalışacaklardır. Oyuncuyu e, bu e, girdaptan çıkartıp e, derbiye konsantre etmeye çalışacaklardır. Ama tabii ne derece başarılı olacaklar onu pazartesi günü göreceğiz. Çok e, evet kesinlikle e, derbiyi Fenerbahçe kazanamazsa e, şemsiye tersine döner arkadaşlar. Ağır eleştiriler başlar. O yüzden de e, mutlak suretle en azından kaybetmemesi gerekiyor.
O yüzden e, çok tabii ki kritik ve önemli bir derbi her anlamda. Çünkü işte Ferencvaroslar çıkıyor. Çok aman nazar değdiriyordu çocuğu, az daha düşüyordu ama buralar çok kaygan. Burada kramponla gitmek çok tehlikeli, çok riskli. Kaysa bir yerini kırabilir.
Ez annyira most pont nem izgi, nem?
E, buraya kramponla çıkması. Bu benim başıma geldi arkadaşlar. Milli maçta yine Fenerbahçe stadında kalenin arkası da böyle mermer.
Ember nyelv.
E, orada Cenk Tosun golü attıktan sonra
Nem akartam bölcset mondani, de érthető.
Az jó basszás, az amúgy jó hangzik.
reklam panolarını atlayarak karşıya geçmişti ve ayağa kaydı.
Meg, meg szóba vagyunk. Hát de na, őt viszont gondoltam, repülőn kéne.
Onu tutayım diyen diğer arkadaşlarımdan üç tanesi daha kaydı.
Repülőben nem akarok, mert ez a holnap elég.
Hep beraber benim üstüme geldiler. Böyle alt alta üst üste e, bir şey, durum olmuştu. Onu hiç unutamıyorum. Az kalsın eziliyordum yani.
Hát mi a média busszal megyünk.
Çünkü kramponlar biliyorsunuz böyle kaygan zeminlerde ekstra kayıyorlar.
Igen.
Çok daha fazla kayıyorlar.
Reptére meg lehet próbálni.
O yüzden bu Macarlar yanımda, onlar da çok konuşuyor arkadaşlar.
Attól, ha reptéren szotyi van, akkor én ott szoktam, ha meg nincs, akkor magán a repülőn amúgy.
Hogyha reptéren mi van?
Szotyi, tehát hogy van várás.
Gerçekten acayip konuşuyorlar. <laughs>
Mert nem mindig van.
Ee, arkadaşlar bu maçın yazacak bir tarafı yok. Niye yazsın Tedesco'ya?
Nem, de ha jól helyezkedünk, amíg betekerünk, és sorban állunk, pont mögöttünk van valaki.
Bu maçta Tedesco derbiyi düşünerek iki ayrı kırk beş dakikada iki ayrı kadro oluşturdu.
Mert itt gondolom megint komolyabb lesz visszafele a helyben.
Oyuncularını e, zorlamadan, e, sakatlık riski yaşatmadan dağıtarak oynattı ve sonuca da ulaştı. Beraberlik yeterdi Fenerbahçe'ye yol grubunda bence daha da ilerlemesi açısından Fenerbahçe'ye bir beraberlik oldukça bence bu şartlarda iyi bir sonuç. Ama kim tabii kurallar çekilirken e, hepimiz kağıt üzerinde bakarak Ferencvaros maçına Fenerbahçe'ye üç puan yazmıştık.
You want to make zone interview?
Ama işte işin içine Galatasaray derbisi girince, öyle sakatlıklar, kart cezaları girince e, tüm böyle baktığın zaman e, çok normal böyle olması.
Okay, uh, this uh, Club Media, the other one. So the player will arrive here. Uh, they cannot interrupt the his interview because it's live on YouTube. But after that, we, we try to make the player stay here. So yeah, that's our best option.
Şey bu.
Ahol tud segítesz, nem?
Micsoda?
Ahol tud segítesz.
Igen, ami szakállas férfit elküldteném az anyjába.
Evet, hepimiz öyle görüyoruz. Yani çok farklı bir e, rüzgar esiyor Fenerbahçe'de.
Segítő?
Ama tabii bu e, mutlak suretle e, derbiye bağlı arkadaşlar.
Meg nem küld a régibe azt, ami még jobb.
İki, hem ilk yarıdaki hem ikinci yarıdaki derbi sonuçları çok etkili olacak. O yüzden e, ben bu teknik adam ve bu
Én úgy értem.
Csak a szokás.
yönetimin Galatasaray derbilerinde başarıyla ayrılırsa sahadan şampiyonluk ipine göğüsleyeceğini düşünüyorum. Yetişir bence Osimhen, sevgili İsmet Akay. E, bence Osimhen'i saklıyorlar ve kesinlikle oynayacak diye düşünüyorum. Lemina da oynayacak diye düşünüyorum. Hatta Yunus da oynayacak diye düşünüyorum. E, çünkü Galatasaray bu tarz taktikleri hep yapıyor arkadaşlar. O yüzden de hiç böyle oynamazlar diye bence hayal kurmayın.
Hát csak a
Yok hayır, stadyumu e, büyütme planı eğer bu sene şampiyon olursa Fenerbahçe önümüzdeki Mayıs'tan itibaren başlar arkadaşlar. Ama şampiyon olamazsa o zaman e, ne olur onu görmek lazım, önümüzü görmek lazım. Şimdiden başlar veya başlamaz diyemiyorum ama bir önceki yönetim devam etseydi siparişleri verilmişti. Yükseltilecek e, konstrüksiyonların ama şu an e, birinci hedef e, şampiyonluk. Onun ardından diğer yatırımlar, yani şu an futbol akademisi de olsun, e, e, stat büyütme de olsun, bu tür e, ekstra para harcanacak tüm projeler şu an askıda. Ama tabii öncelik Bankalar Birliği'nden çıkılması için çalışmalar devam ediyor. Önümüzdeki hafta, yani önümüzdeki ay daha doğrusu iki bin yirmi altıya girmeden Fenerbahçe'nin Bankalar Birliği'nden çıkacağını düşünüyorum ben. Kulağımıza gelen bilgiler bu doğrultuda. Tabii Allah kısmet ederse sağlık sorunu yaşamazsak derbi çıkışında da burada olacağız. İnşallah size.